Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha önce hiç görmediğim bir abur cubur deniyoruz. Cracks'ın böyle çevrim içi oldu yeşil diye böyle bir tane şey varmış. Yeşil bir kraker. Daha kısası yani. Keseyim ben hemen şuradan. Keserse bu da tabii. Pek kesmiyor. Anneme kestireyim. Anne keser misin? Ya çevrim içi diyor da çevrim içi normal <laughs> evet yeşil oluyor. Çocuğun tadını çok merak ediyorum. Ben sana denettireceğim. Bak annem şu an yiyor. Beğenmiyor. <laughs> Ben yiyeyim. Rengi böyle bu arada. Fena değil aslında. Güzelmiş. Bu arada BİM'den aldım ben bunu. En alt raflardaydı. Güzel. Ama almasak da olurdu. Ama gelir yani. Bakalım.